Hocam size özel hazırladığımız bir magazin turumuz var.
Magazin turumuz var. Evet.
Hatta biz bu turun adına verimli tur koyduk.
Aa.
Evet, <laughs> verimli magazin turu diye geçiyor.
Gerçekten öyle verimli tur koyduk.
Çünkü orada aslında ünlülerden yola çıkarak size soracağımız şeyler var. Sosyal medyada çok güzelim, çok mutluyum, çok kazanıyorum algısı. Örneğin Burcu Esmersoy'un sosyal medyada en son kazancı ortaya çıktı.
Ayakları yüzünden sosyal medyada linç edilen bir genç oyuncu var.
Yani linç olan oyuncu
Ondan sonra üç kişinin öldüğü trafik kazasında sağ kurtulan bir oyuncu bir mekana gitti. Orada dans ederken videosu sosyal medyaya düşünce o da tepki topladı. Gelen yorumlar üzerine kaybımız var, yasımız var açıklamasını yaptı. Yas nasıl tutulmalı, süresi var mıdır onu da konuşalım.
ve estetik.
Önce verimli turumuzu izleyelim.
Yeni yıla para basarak girmeye hazırlananlar, kaçanlar, kovalayanlar, gündemi sarsacak açıklamalar yapanlar, taklitçiler ve taklit edilenler. İkinci sayfa magazin turu başlıyor. Sosyal medya hesabında dört milyon takipçisi bulunan Burcu Esmersoy, buradan da reklam karşılığı ciddi paralar kazanıyor. Esmersoy sosyal medya reklamına zam yaptı. Yeni yıl için tanıtım fiyatı dudak uçuklattı. Esmersoy yeni yılda yapacağı reklamlar için yüz bin lira talep ediyor. Sadece yirmi dört saat görülebilen hikayelerde ürün tanıtma bedeli ise otuz bin lira. Özcan Deniz ve Demet Akbağ iki bin üç yılında Neredesin Firuze isimli filmde birlikte rol almıştı. İkili on dokuz yıl sonra İstanbul'da aynı sahnede buluştu. Özcan Deniz filmde söylediği şarkıyı sahnede de söyledi ve ardından Demet Akbağ için şahane sözleri sıraladı.
İnsanların hayallerinin yıkılmaması gerektiğini, umudun ne kadar güçlü bir şey olduğunu anlatan bir hikayedir. O yüzden bunun filmini yapmak istedim. Ve filmini sevgili Ezel Akay'la beraber oluşturduk. İsmini de Neredesin Firuze koyduk. Amaç da Firuze'yi aramak da aslında gerçek anlamda. Bulamadık o güzel kadını, o şahane kadını ama bu filmle ben dünyanın en güzel kadını ve en güzel oyuncusuyla tanıştım. Firuze'ye hayat veren sevgili Demet Akbağ. Alkışlar mısınız bu güzel kadını, şahane kadını?
Ben de seni çok seviyorum. İlahi çocuklar, ben hep evdeyim.
Nişantaşı'ndayız. yirmi yedi yıldır podyumlarda olan emektar manken Gizem Özdilli evlilikle ilgili ilginç bir açıklamada bulundu.
Halbuki ben evlenseydim evimin kadını, çocuğumun anası olup bütün işleri de bırakırdım. Peki. Bak ama sana bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey olur. Genelde evlilikte bu işleri bırakmayıp çok hırslı olanlara teklif edilir. O da böyle kavga çıkar ya eşle, eşle bu meşhur e, model ya da sanatçı arasında. Ben işime devam etmek istedim, o evin hanımı ol istedi diye hani sürtüşme çıkar en sonunda ayrılırlar. Lan ben zaten onu istiyordum. Evlenirim ben, bırakayım işi.
Denk geldi.
Kaç kere evlenme teklifi aldınız?
İki.
İki tane.
Evet, yani ciddi anlamda.
Ciddi olmayanlarla beraber.
Ya ciddi olmayanlara sayma zaten ama iki tane ciddi aldım. Ya bir tanesi çok özel bir sebepten dolayı olmadı. Öbüründe de yani anlaşamadık. Hani olmayacağına kanaat getirdik. İki de kaldık efendim.
Gizem de sanki bayağı değişmiş gibi yüzünde böyle bir dokunuşlar var.
Evet. Hocam biraz hep diyoruz sosyal medyanın da etkisi e, böyle özellikle kadınlar, şimdi erkeklerde de başladı bir estetik salgını ve daha çok bu göz çevresi, dudak ve çenede yoğunlaşıyor. Arama motoruna da en çok bu sene ne yazmışız? Ben niye güzel değilim? Ben neden çirkinim? Nasıl bir baskı bu?
Ee, şimdi aslında sosyal medyada e, karşımıza çıkan ve estetik yaptırmış kişiler, e, genellemek istemiyorum ama e, bir anlamda e, kendileriyle çok geçimli kişiler değiller.
Hı hı. Hı.
Yani e, şimdi estetik cerrahi, plastik cerrahi e, çok farklı bir tıp branşı. E, orada asıl olan objektif, fonksiyonunu kaybetmiş organların normalize edilebilmesi için yapılan operasyonlar.
Hı.
Bunun içerisinde mesela burun estetiği var.
Hı.
Bunun estetiği e, son derece nazik bir şey. E, ve ben orada şunları önerdim. E, bu tür estetik e, isteğinde bulunan kişilerin daha önceden bir psikiyatr konsültasyonundan geçmesinin uygun olacağını düşündüm. Çünkü hiçbir fizik kural yokken kendini beğenmemesi sebebiyle defalarca estetik yaptıran, estetik yaptırdığı insanları beğenmeyip bir başka estetisyene giden ve hatta mahkemeye veren insanlar gördüm.
Evet, var.
Gördüm. O anlamda e, yani sosyal medyada e, fark ederseniz özellikle bazı alanlarda, e, Instagram'da falan e, insanlar en güzel halleriyle, en şık halleriyle, e, en makyajlı, en düzgün taraflarını poz vererek çektirdikleri e, fotoğraflarla gündeme geliyorlar.
Hı hı.
E, ama gerçek hayatta baktığınız zaman kişinin öyle olmadığını görüyorsunuz.
Bambaşka tip. Evet.
Ve şaşırıyorsunuz yani <laughs> niye böyle diye.
Hocam bazıları sokağa çıkmıyorlar biliyor musunuz? O yüzleri gözükmesin diye.
A V M'lerde. Hatta şöyle yapıyorlar. Pandemiyi fırsat bilip herkesin maskeyi çıkardığı bir davete maskeyle geliyor.
Maskelerle. Maskeyle gidiyor.
Buraya kadar.
Ben de maskeyle gidiyorum ama
<laughs> Yok, sizde öyle bir şey yok.
Yok yok, bazılarının gerekçesi farklı.
Yüzlerini kamufle etmek.
Hayır, ben de güzel gözükmeyeyim diye gidiyorum.
<laughs>
Hocam siz gayet iyisiniz.
Evet, birileri acaba bir filmde izlemiştim. Kim seni bu kadar değersiz kılıyor da ikide bir bana estetik olmaya geliyorsun diye bir estetik cerrah hastasına söylüyordu. Yani güzelleşmek isterken daha mı çok sevilelim, daha mı çok beğenilelim? Onun bir sonu yok ki.
Ee, beğenilmenin sonu tabii yok. Yani dünyanın en güzel erkeği ya da dünyanın en güzel kadını olabilme iddiasında olmanız gerçek dışılık.
Nereye kadar?
Ee, yani tabiat size ne verdiyse onunla <laughs> yetinmek en güzeli.
Evet.
Ee, şimdi bu insanların iç sesinde olan bir şey. Bir düşünce kalıbı. Yetiştirmeden kaynaklanan düşünce kalıbı. Yani çocukluktan itibaren ailenin yetiştirmesi ve çocuğa verdiği özgüven duygusuyla ilişkili bir şey. Özgüven duygunuz düşükse kendinizi beğenmezsiniz. Mesela bizde standart bir şey var. Beden dismorfik bozukluğu diye.
Evet.
Hmm.
Bir e, rahatsızlık e, ölçütü var. Beden dismorfik bozukluğunda kişi e, bedenindeki çok ciddi yerleri herhangi bir şekilde bir fizik kusur olmamasına rağmen beğenmez.
Hmm.
Örneğin e, anoreksiya nervoza diye bildiğimiz yeme içme kusurlarında e, çerçöp kadar kilo vermiştir. otuz beş kiloya kadar düşmüştür. Hala beden algılaması ona göre fazladır ve hala yemez.
Hala kiloluyum ben.
Ve hayatını tehlikeye düşürür.
Evet.
Evet. Peki turumuza devam edelim.
Böyle. Devam edelim.
Özlem Yıldız da polemiğe katılıyor ve moda diye estetik yaptıran kadınlar birbirine benziyor diyor.
Bir dudak modası çıkıyor. Herkes aynı dudak birbirine yaptırmaya başlıyor. Yani tabii ki estetik bir yere kadar. E, oyuncuların göz önünde bu iş yapan, e, mimikle e, para kazanan insanların biraz daha tabii dikkat etmesi lazım.
Boğaziçi İş Dünyası Ödülleri muhteşem bir geceyle sahiplerini buldu. yüz sekiz yıllık tarihiyle Türkiye'nin köklü öğrenci kariyer kulüplerinden en sonun düzenlediği on ikinci İş Dünyası Ödül Töreni'ne farklı sektörlerden önemli iş insanları katılım sağladı. Boğaziçi İş Dünyası Ödül Töreni'nde Acun Ilıcalı yılın iş insanı seçilirken Eksen ise yılın dijital yayın platformu seçildi. Ödüller Eksen Genel Müdürü Ümmü Burhan Arda'ya takdim edildi.
Ee, Acun Medya ve Eksen ailesi olarak bu güzel geceyi, bu güzel organizasyonu yapan ve bizi bu ödüle layık gören e, Boğaziçi Üniversitesi Mühendislik Kulübü'ne ve tüm üyelerine, e, Boğaziçi'nde bizim için öğretmen olan bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ederim. E, biliyorsunuz biz çok yeni bir dijital platformuz. E, tamamı yerli e, yapım olan içeriklerden e, oluşuyor platformumuzun içerikleri. İkinci senemizde Gençlerden, özellikle böyle pırıl pırıl gençlerden bu ödülü almak e, doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Bizi yüreklendirdiniz, cesaretlendirdiniz. İyi akşamlar.
Karikatürist Varol Yaşaroğlu'nun yazıp resimlediği yeni kitabı Dikkat Kaygan Zemin düzenlenen lansmanda minik okurlarıyla buluştu. Kitabın tanıtım davetinde çocuklar müziklerle dans ettikleri, resim yapıp boyadıkları, film izledikleri, sohbetler edip kitap imzalattıkları eğlence dolu bir hafta sonu geçirdiler.
Bakın böyle çok güzel Adana dürümleri üflettiği hortumunu çizdim.
Kral Şakir karakteriyle çocukların gönlünde taht kuran karikatürist Varol Yaşaroğlu yeni kitabı Dikkat Kaygan Zemin'i tanıttı. Yaşaroğlu herkesin severek takip ettiği Türkiye'nin ilk ve tek Türk yapımı çizgi dizisi Kral Şakir'in yeni serüvenlerinin yer aldığı on ikinci kitabını ilk kez minik okurları için imzaladı.
Kral Şakir'in on ikinci kitabı. Çok heyecanlıyız. Bugüne kadarki bütün kitapları çocuklar çok çok sevdiler ve bugünlere taşıdılar. Umarım bunun yirmincisi de olur, otuzuncusu da olur. Yani biraz gidişat bunu gösteriyor. Çocuklar bayağı seviyorlar. Yani sonradan gelen kardeşleri de bu kitapları okumaya başlıyorlar. Biliyorsunuz Kral Şakir'in en büyük özelliği, yani kitaplarının en büyük özelliği hiç kitap okumayan çocuklardı. Bu kitap sayesinde kitap okumaya başlıyorlar.
Defne Samyeli'ye İstanbul gecelerinde rastlıyoruz. Bir yandan oyunculuk, bir yandan sunuculuk ve şarkıcılık yapan Defne Samyeli şimdiden yeni yıl konseri için hazırlıklara başlamış. Şarkıcıların milyonlarla telaffuz edilen sahne ücretleri için de gayet normal diyor Defne Samyeli.
Yeni yıl sahneleri biliyorsunuz fiyatları çok konuşulmuştu. Sizin sanatçı kişiliğiniz olarak size soralım.
Hı.
Siz ne düşünüyorsunuz bu fiyatlar konusunda?
Ben ne konuşulduğunu bilmiyorum. İnanın çocuklar, ben böyle gündemleri takip etmiyorum.
Hı hı.
Ama e, ekonomik koşulların ve enflasyonun özellikle geldiği noktada e, sanatçıların kazandığı rakamlar sadece onlarla alakalı olmuyor. Bu işe emek veren koca ekipler var. Tek başımıza çalışmıyoruz. Benim ekibim on beş kişi mesela.
Her ne kadar ayrılalı uzun zaman olsa da Defne Samyeli denilince akla hemen Cem Yılmaz ve yaşadıkları aşk geliyor. Ünlü çift aniden yollarını ayırmış, Defne Samyeli o zamanlar yaptığı açıklamada Cem Yılmaz'ın kendisini Serenay Sarıkaya ile aldattığını ima etmişti.
Ben bilmiyormuşum, görmemişim. Hiç ihtimal vermedim ve hiç konduramadım. O yüzden o duyguyla biraz sert bir açıklama yazdım. Ben nasıl şimdiye kadar sizi asılsız haberlerle ilgili sıkıntılarımda mazur gördüysem, siz de beni mazur görün istiyorum.
O günden sonra kimseyle el ele çıkmadı kameralar karşısına Defne Samyeli, ancak verdiği röportajda yeni bir aşka da yeşil ışık yaktı.
Sizin kalbinizi fethebil- fethedebilecek biri çıkar mı sizce bu saat?
Çıkar tabii. Bu saatten sonra ne demek? <laughs>
Aşka bakış açınız aslında ne kadar güzelmiş.
Yani bunu şimdi bak, Yaştan mı demek istiyorsun yoksa bu kadar kalp kırıklığından mı falan demek istiyorsun?
Kalp kırıklığınızdan daha doğrusu.
Yok, benim kalbim kırık değil, hayır.
Çünkü yaşadı.
Kalp kırılır sonra tamir olur. Ne olacak kalp dediğin?
İstanbul'un Anadolu yakası birbirinden ünlü isimlerin sahneye çıktığı bir stand-up şova ev sahipliği yaptı. Kimler yoktu ki o sahnede? Cem Yılmaz, Uras Kaygılaroğlu, Caner Özyurtlu, Bora Akkaş, hatta bir ara Cem Yılmaz çaldı, Uras Kaygılaroğlu söyledi. Sahneye çıkanlar gibi konuklar da ünlüydü.
Şey enteresan oldu burada, ben şaşırdım bu yakada böyle hiç beklemiyordum.
Evet.
Ek iş adıyla sahneye çıkan arkadaşlarını en önden izledi.
Çok eğlenceliydi ya. Çok tatlılardı. Bence çok güzel bir geceydi. Ee, bayağı keyifli geçti.
Geçtiğimiz haftalarda turne yolunda büyük bir trafik kazası geçiren, o kazada bacağından yaralanan ve üç arkadaşını kaybeden Melis İşiten de eski eşi Uras Kaygılaroğlu'nu ilk stand-up denemesinde yalnız bırakmadı.
İyi akşamlar.
Öncelikle başınız sağ olsun ve çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyiz, çok iyiyiz. Her şey yolunda. İyileşme sürecindeyiz hep beraber. Bir aradayız. Bu akşam da hep beraber bir arada bir gece geçirdik.
Çok kötü de bir kaza atlattınız turnede.
Çok teşekkür ederim. Evet öyle, evet.
Neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
İşte iyileşme sürecindeyiz. Yasımız var, kaybımız var. Çok teşekkür ederim.
Sormana hiç gerek yok. Yanmışım tarifim var. Söylerim günde bir kere. Ah, yüzü gülünce güneş doğar ya.
Bu mini stand-up şovda sahneye ilk çıkan Cem Yılmaz, mekandan ayrılan son isim oldu.
İyi akşamlar. Cem Bey.
Cem Bey iyi akşamlar.
Merhabalar, nasılsınız? İçeride sohbet bayağı koyuydu galiba.
Ama hiç konuşacak durumda değiliz. Sağ olun.
Ee, birazcık sohbet etseydik, stand-up nasıl geçti?
Evet, çok güzel, çok başarılı.
Ee, Ezgi Hanım'la konuştuk da pek beğenmemiş galiba.
Olur mu canım? Çok güzeldi.
Ee, bunun dışında neler yapıyorsunuz Cem Bey?
Çok
Sizi çok uzun süredir göremiyoruz.
Sağ ol ama şimdi bu gece değil. Ama sahneye çıkan kardeşlerim çok iyi.
Cem Yılmaz yıllardır hep aynı kadroyla çalışır. Filmlerinin oyuncuları pek değişmez. İşte bu durum Cem Yılmaz'a soruldu. Ünlü komedyen önce konuyu, sonra arabasının kapısını kapattı.
Ee, Ozan, Ozan Güven'i de yeni projelerinizde bulundurmamanın sebebi çok merak konusu oldu açıkçası.
Hiç öyle bir konu yok.
Siz neler söylemek istersiniz?
Hiç öyle bir konu yok.
Hani Cem Bey projelerinde yer vermediği için tiyatroya döndüğü konuşuluyor. Peki, teşekkürler, iyi akşamlar.
Melis İşiten, onu da biraz konuşalım istiyoruz. Üç kişinin hayatını kaybettiği trafik kazasında bacağından yaralı olarak kurtuldu. İki hafta sonra bir e, eski eşinin, işte Cem Yılmaz'ın da bir organizasyonu vardı. Orada böyle dans ederken görüntülenince sosyal medyada ne çabuk unuttun arkadaşlarım diye lince maruz kaldı. E, hemen soralım hocam. Yas tutma süreci var mıdır? Yas nasıl tutulmalıdır? Yasımız var diyor çünkü.
Ee, yas e, sevilen bir kişinin kaybı arkasından görülen bir tablo.
Hı. Hı.
Ortalama süresi maksimal iki ay.
İki ay.
iki ay. Yani normal süresi iki ay. Bu e, İslamiyet'te kırk gün, bilim dünyasında iki ay olarak ele alınıyor.
kırk gün.